Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Burada dostlarım var ama davet etmiyorum çünkü çok kötü arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmaya giriyorum. Yok, çift. Çift olsun. Frank. Frank ne? Hadi internet. Ana. Shelly mi? Lan ne şanssız adamım ben. Shelly'ni ne yapayım ben? O yüklere bak. Yüklere bak. Beleş yük, beleş. Anam! Cini cini. Bini bini. Yapmasan anam, orada da Colette orada sıkıştırdılar. Siz nasıl... Aferin kardeşim, çok güzel yaptın. Bana da iki kupa çıkarttırdın. Sana helal diyorum vallahi. Yürü git lan Allah Allah. Asla tekrar oynaya basma. Lan niye bastın tekrar oynaya, çıldırtacak mısın beni? Üf. Rosa. Mesela Rosa olabilirdi benim. Janet var orada. Sonra ne bileyim. Çok şey var. Hepsi de beni öldürecek. Yani bizi. Shelly ilk karakteri oraya. İlk karakter. Git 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 git. Hemen git, hemen git. Hadi sen onu indirin. Takım arkadaşın gelmesine 13 saniye. Janet nasılsın? <laughs> Kaçsan onu. Arkadaşlar, bu arada adımı değiştirdim. Hüseyin Pro koydum. Çünkü ben proların prosuyum. Yani ölmesem. Kaç kaç. Daha hala takım sayısı 5 mi? Ana ana ana. Takım sayısı 4. 3 olsa hiç olmazsa 2 saat kupa kazanırız. Biraz mahmuz edeyim seni. Sen çok yoruldun bugün. Ay, bi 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 bi. Ben bu ne? 3 kupa. Adam bile üzüldü üçüncü olduğuna göre. Üçüncü olmak 3 kupa. Kardeşim. Ne? Bir kupa mı? Davet et. Davet et. Davet et. Davet et. Edemiyorum. Şimdi niye girelim? Boss savaşına girelim ki kupa çıkmasınlar. Çok akıllıyım ya. Zeka küpüyüm.
Dynamike iş. Ulan kostüm almışlar bir tane benden başka lan. Fakirim ben. Anam o ne fırlatıyor? Ay anne. Anne. İnternette tutulmasaydı. Hemen git. Arkadaşlarım çok güzel. Kostümler de var. Bir tane benden başka var. Bir tane robotu ben öldürdüm. İkinci robotu da ben öldürdüm. Haydi haydi haydi.
Get off me, you wee rascal.
Niye sinirleniyorsun? Ben de sinirlenirim bak. Hatta üzülüyorum. Hani şuradan bir aç. Şuradan bir aç. Ben burada gidip gelmekten sıkıldım artık. Anne, anne. Büyük robot mu? İki defa vururum ölürsün orada da. Haydi haydi. Hop. Hadi sen oraya. Bu nasıl robot? Kızmış gelmiş buraya. Sıkılıyorum, sıkılıyorum. Ay ay yok lan yok. Tamam abi sen büyüksün, sen büyüksün. Hepsi kıpkırmızı renk. Hani böyle şeydiniz siz? Hoppa. Hop vurun ona vurun. Ben de şuradan kaçayım. Lan bizim. Hadi. Hadi sen oraya. Sinirleniyorum. Allah tam yanımda robot var. Lan üç. Tabii yenileceğim belli. Tabii kazanmayacağımız da belliydi. Ana adamın pizzası düştü ya lan. Hadi. Şuradan tek hesaplaşma yapayım. Frank'le oynayayım. En iyisi budur belki. Hadi hadi. Şimdi bakın arkadaşlar birinci olacağım. Birinci olmazsam kendimi vuracağım. Anne, iki tane Colt. Bir tane eş. Bir tane eş. En iyisi. Fışkırtıyor her yerde. Anne. Colt burada. Açılıyor. Burada. Evet, sıkıldım ya. Ne olacak bizim bu halimiz? Haydi haydi.
Hemen hemen. Ben biraz susayım. Çok oldu. Ya da sus. Seni Allah bildiği gibi yapsın Nani. Nani mani. Hiç olmazsa 6 kupa kazandım. Bu da iyidir. Lan benim altın 563 mü? Üf ya. 50 kredi. Kredi almak istiyorum. Colt. Colt'la bir görevim varmış. Nerede Colt?
Watch out! Here I
Seviye 6. Efendim Ruslan beni de davet edinsene. Ruslan'ın bir profiline bakalım.
Let's go get
Bakın arkadaşlar, Leon'u var adamın, Leon. Chester var. Spike var. Efsanevilerde. BBC var. Lan BBC. Şimdi tek hesaplaşma yok. Büyük robot. Robot işgali. Çünkü görevim var ikisinden de. Hadi sen oraya. Haydi. Lan internet seni de şimdi söyleyeceğim ha. 7 dakika oldu lan. He. Şimdi neden mi lan? Hüseyin Pıracı. Hüseyin Pıra geliyor. Kendini biraz savunuyor. Hadi şöyle. Aha, şurada bir robot. Heh, öldürdüm. Büyük robot gelecek lan. 5. dalgada büyük robot geliyor. Ne çıt çıt ulan, ne çıt çıtı. Anne. Ölüyorum. Büyük robot.
Check out my guns! <laughs>
Ne çıt çıtı, ne çıt çıtı. Haydi. Öldürün onu, ne olursunuz öldürün. Kıpkırmızı bu robotta, kıpkırmızı. Neye hırslanmışsa artık. Ay! Allah! Siz nereden geldiniz lan? Ne çıt çıtı. Lan iki tane arkadaşım da öldü ya lan.
Bunu saymıyorum. Neyse. Bugünlük bu kadar olabilir. Yani. Arkadaşlar özür dilerim yani. Hem de ki arkadaşlar gördünüz mü, bu Brawl Stars biraz yenilenmiş.
Too pretty for pain.
Yani Wi-Fi yüzünden biraz kötü oynadım. Ama siz de videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.